Evet arkadaşlar, 10 litrelik bir turşu bidonundan güzel bir saksı yaptık. Normalde bu A saksılar 55 milim genişliğinde. Bu da 54 milimlik bir punch. Önce kapağını kestik. Sonra bantladım iyi sıkışması için. Daha sonra ise güneş almaması için siyah boyadım ve vernikledim. Birkaç kat, 3 kat boya yaptım. 2 kat da vernik. İçi gördüğünüz gibi böyle bir beyaz olursa çok da güzel kökler görünür. Hem de ışık sızdırmaz. Dışında alüminyum kaplama kağıtlarından kapladım. Üstünde alüminyum bantla bantladım ve böylelikle gayet güzel bir saksıya dönüştü 10 litrelik bir turşu bidonu. Bunda istediğiniz gibi salatalık, domates ve biber yetiştirebilirsiniz artık ne isterseniz.